Bugün e, Serenay Sarıkaya ifadeye çağrıldı. Mesela ben haberlere bakmadım.
Evet.
Açıklama olarak ne dedi? Siz baktınız mı?
Baktım direkt çıktı. İşte ifademi verdim, çıktım. İşte soruşturma devam ediyor.
Neyle ilgili ifade vermiş biliyor musunuz?
Aslında onu açıklamıyor zaten. Eee, kendisi de işte soruşturma gizli diyor.
E ben ben söyleyeyim neyle, ben söyleyeyim neyle ilgili ifade verdiğini.
Evet.
İmarla ilgili ifade verdi. Yani muhtemelen bir mülk alımı olmuş, bir taşınmaz alımı olmuş.
İmarla ilgili.
Bu taşınmazla ilgili bu para nereden geldi minvalinde bir ifade verdi. Şimdi e, yavaş yavaş e, dediğim gibi soruşturma belki de çok derinleşiyor. Biz bilmiyoruz şu anda soruşturmanın akıbetini bilmiyoruz ki hangi evrede. Belki de şu an çok derin bir soruşturma yürütülüyor.
E, a- şimdi
Belki şu anda MASAK devrede. E, şu anda birçok ismin mesela e, vergi beyanları inceleniyor. Anlatabiliyor muyum? Yani şimdi biz ortadaki pastanın ve ortadaki işlem hacminin e, meblağını da bilmiyoruz. Bunun nasıl bölüşüldüğünü de bilmiyoruz. Bu bölüşülen paranın nerelere harcandığını da bilmiyoruz. Nerelerde kullanıldığını bilmiyoruz. Yani mesela hepimiz duyuyoruz değil mi? Mesela sosyal medyada ekipleşmeler. İşte sanatçılar bir ekip, işte e, gazeteciler bir ekip. E belki de bu sanatçılar mesela sosyal medyada beşinci kol faaliyeti için istihdam ediliyor. Anlatabiliyor muyum? Mesela toplumda algı yaratmak için.
evet.
İşte belli toplumsal olaylarda bu sanatçılar öne sürülüyor. Gezi olaylarına kadar belki gidebilecek bir network var burada, bir süreç var. Bunların hiçbirini bilmiyoruz hocam. Bilmediğimiz için de şu an biz ne söylesek spekülasyondan öteye gitmez.
Evet. Şimdi siz e, biraz önce önemli bir şey söylediniz. Hani Serenay Sarıkaya'nın aslında bir imarla, bir mülkle ilgili bir ifadesi alındı ama medyaya öyle bir anlattılar ki e, Mert Demir'le aşkını savcı sordu.
Evet.
O da dedi ki biz aşıktık ayrıldık dedi, dedim çıktı gibi bir ifade verdi aslında. Bir açıklama yaptı.
E tamam, ben doğrusunu akşam yazarım.
Evet.
Merak eden oradan öğrenir ne olduğunu.
Tamam, takipte olacağız. O zaman e, çok yakın zamanda tekrar bir sözünüzü alalım. E, sizi görüntülü alalım.
Tamam, he, ya şu an gerçekten dediğim gibi yani kayıt dışı bir görüşmem e, oldu. Ondan kusura bakma valla. Yani ama yayında olduğun için de en azından birkaç soruya cevap vermek istedim.
Estağfurullah. Tamam. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun, eksik olmayın.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz. İyi yayınlar.